Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üzücü bir olay paylaşacağım. altı tane civciv çıkarmıştı bu gurkumuz. Ama bir tanesi maalesef ölmüş arkadaşlar. Bir yavrumuzu kaybettik. Ölüm nedenini bilmiyorum. Bu tavuğumuzun ilk anneliği. Havalar çok soğuk. Yani nedeni her şey olabilir arkadaşlar. Bu konuda çok üzgünüm. Ee, bu yüzden geç videolar atıyorum. Nazar değmesin diye geç videolar atıyorum. Büyüdüklerini görüp öyle geç videolar atıyorum. Ama yine de e, sürümüzde kayıplar yaşayabiliyoruz. Bu gayet doğal ve normal bir şey arkadaşlar. Şu an inanılmaz derecede üzgünüm. Ölüm nedenini bilmiyorum ama şu an beş sağlıklı yavrumuz var. Onlar içerisinde de e, ölecek olan var mı? Şu an hiçbir şekilde belli değil. Bu kızımızın annesi yaz kış yavru çıkarıyordu ve e, çok iyi bir şekilde büyütüyordu. Hiçbir kaybı olmuyordu. Ama kızları aynı şekilde büyütebilecek mi bilmiyorum. Bakalım. Onlar için de deneyim olacak. Benim için de deneyim olacak. Yavrularımız yaklaşık beş günlükler. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Üzülmekten başka bir şey gelmiyor elimden arkadaşlar.
İnşallah bu yavrularımız sağlıklı bir şekilde büyürler. Bu yavruların büyüme serüvenini sizlerle paylaşacağım demiştim. Her on beş günde bir video atacağım demiştim. Sizlerden ricam izlerken lütfen maşallah deyin arkadaşlar. Allah sizlerin de gönlüne göre versin. İnşallah sizler de çok fazla yavru alırsınız, çok fazla büyütürsünüz. Yani bütün dualarım sizlerle. Sizler de dualarınızı benim yavrularımdan lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin inşallah. Kalan beş yavrumuzu büyütmeye devam edeceğiz. Şimdi onlara biraz haşlanmış yumurta vereceğim. Hep beraber onların e, bunu nasıl yediğini izleyelim biraz. Başka da yapabilecek bir şeyim yok. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Çok eski videolarımda da söylüyordum. Sizlere de e, tekrar hatırlatayım. Ve sizlerden rica ediyorum lütfen arkadaşlar, ölen hayvanlarınızı Yaradana saygınızdan toprağa gömün lütfen. Kaldırıp fırlatıp atmayın. Toprağa gömmek sizi daha iyi hissettirecektir. Emin olun. Lütfen bunu es geçmeyin. Onlara haşlanmış yumurta hazırlamıştım. Akşam işten gelince kontrol edip vermek için. Ama maalesef öyle bir yavru buldum. Kalan yavrularımıza yumurta veriyorum. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyürler.
Hayvanlarımın tüy yapıları çok güzel gözüküyor. İnşallah başka bir kaybımız olmaz. Olursa da yapabilecek yine bir şeyimiz olmayacak. Çünkü bu gurk tavuğumuzun ilk anneliği biliyorsunuz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Mutsuz bir şekilde ve dualarınızı bekliyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.